Merhabalar, 9 Eylül 2021 günlerden bugün Perşembe, yine ofisimizin portföy gezisi etkinliğindeyiz. Şimdi arkadaşlarımla beraber Selen Evlerinde, Karaova Mahallesi'nde güzel bir siteye girip güzel bir villanın tanıtımını kendimize yapacağız. Bu vesileyle sizlere de bilgileri aktarmış olacağız. Buyurun siteye doğru ilerleyelim. Bu Perşembe gezilerimiz bizim ofisimizin tanıtım etkinliğinin parçalarından bir tanesi. Burası küçük bir site. Hani çok haneli değil. Göz kararı 10 tane falan var galiba. Şu şekilde sitenin ortasında bir yüzme havuzu da bulunuyor. Birazdan ekip arkadaşlarımızdan buranın sunumuyla ilgili bilgiler de alacağız. Evimiz burası. Satılık olan evimiz. Merhaba canım. Denize oldukça yakınız. Kaç metre olduğunu ezberden söyleyebilirim. Tahminen 250 metre. Ama Google'dan bunu ölçüp yorumlar kısmına denize olan mesafesini yazacağım. Etrafını göstermek istedim evvela. Arkadaşlarım da bir yandan eve giriyorlar. Galoşlarımızı giyip.
Welcome.
Merhabalar.
Bir odamız çatıda, üç odamız ortada. Salon, açık mutfak. Banyomuz da alt katta. Selen evlerin mimarisi hemen hemen hepsinin aynı olmakla beraber bu evde hani özel bir iç tasarımda bir çalışma yapılmış ev sahibimiz. Bütün banyoları, mutfağı, eskitme mobilyalar döşemiş. Şimdi zaten gezdiğiniz zaman şeyini anlayacaksınız. Gerçekten herhangi bir aslında tadilat, herhangi bir şeye ihtiyaç yok. Muhtemel bir boyayla girip oturabilecekleri bir yer. Rahat bir site. Zaten 11 tane yanlış mı ev var. Kendi içinde hemen önü Ege Venüs ve hemen önü deniz gene.
Bir tanesi tek mi?
Bir tanesi, bir de Abdullah'ta köşede olan var. Onun bahçesi biraz daha büyük. 3 küsürdü, 2900'e düştüler. Burası.
İki tanesi bir, ikiye birleşik.
O ama şey, iki ev birleşik o.
Evet ama bahçesi de geniş.
Yani
Ondan mı 11 tane? Çift sayı değil mi?
yok yok, bir tanesi tek.
Tek sayı.
Tek.
Bir tanesi tek,
İşte onu diyorum.
Hı.
diğerleri ikiz.
Abdullah'taki.
Abdullah'taki. Burası 2 milyon 200 bin lira. 450 lira aidatı var. Temiz, dışarıda barbeküsü var.
Merdiven altını ardiye olarak değerlendirmişler.
Teras yaklaşık 120 metrekare. Kapalı alan, iç alan toplamda.
Toplam.
Ama yukarıda da büyük bir teras var, ön taraf var, arka bahçe var.
120 metrekare iç alan.
Oturumu 40, aynen o kadar.
%45.
40 civarında falan.
Daha fazla tabii.
40 civarında yani.
Yani şeyle ölçtük.
Yoktur be 40. Var mı?
Vardır, vardır, var.
Abla fiyatı bir daha söyler misin?
Zaten burası 50 var.
2.200.
Ha? Gerçi Var şurada o.
Buyurun. Bir gezin, banyolar
Evet, bir yandan
Bir de şu merdiven
ve şey, bu arada her bütün odalarda elektrik banyo var.
üst kata odaları göstermeye çalışayım ben size.
Hayır, eşya.
Yerler masif ahşap kaplı.
Ama aşağıda kalacak yani.
He. Ankastre merdiven.
Bu şekilde burayı dolapla tamamlamışlar.
Eskitilmiş mi?
Evet, rustik bir havası var ürünlerin, kullanılan malzemelerin. Burada bir balkon.
Fransız balkon yapmışlar.
Denize yakın konumlu yeni bir villa işte bu.
Evet, denize yakın yeni villa pek yok değil mi?
Evet. En büyük şeysi o.
Tahminen 250 metre dedim ben. Ölçmedim Google'dan ama.
Denize mi?
Evet, var mıdır?
Yok o kadar yok, hayır o kadar yok.
Maksimumdur yani.
150 metre. Bunun önünde Artemis sitesi var, orası
Oraya çıkılıyor mu?
Otomatik panjurumuz var.
deniz. Tabii tabii terasa çıkılıyor şurada.
Terasa çıkılıyor mu?
PVC doğramalar.
Sese üstünü
Evet,
Sineklikleri de yapılı bir villa.
bakalım mı nasıl? Deniz görünüyor mu?
Deniz görülmez. Önümüz hep düz arazi ya burası.
Evet. Evet.
Meyilli olmadığı için önümüzdeki evler manzaramızı keserler.
Bak
Evet.
Burayı ayırmamışlar.
Bir de şey, bu belki birazdan.
Yani değil mi sonuçta?
Ama burası şöyle ama sonradan yapılmış. Normalde bak öyle yani. Burası yok yani. Bunlar şey, bunları
Evet, verandanın üstü normalde gölgelik.
Şey gibi, verandanın üzeri gibi.
yapmışlar.
Evet.
Ya bunlar evet, verandayı bunlar kapatmışlar. Normalde burası sabit geçiyor.
Teras gibi olmuş.
Evet.
Kullanışlı olmuş aslında.
Bunu yeni yapmışlar.
Güzel atlanır aşağıya.
Evet, bir üst katı da çıkalım. Orta katta 3 oda gördük. Çift banyo tuvalet vardı. Bu da evin 3. katı. Her iki cephesinde de yine terası bulunan bir oda yer alıyor. Bu odanın terasa çıkarken sağ tarafına da bir çamaşır odası diyelim. Termosifonun ve çamaşır makinesinin olduğu yer. Terasımız da bu büyüklükte. Evet, Kuşadası'nın Karaova mahallesinde Selen Evleri sitesindeydik. Bugün dediğim gibi 9 Eylül 2021 günlerden Perşembe. Her Perşembe yaptığımız etkinlik yine ev tanıtım etkinliğimiz. Biz buna portföy gezisi diyoruz. Bu yaptığımız etkinlik ofisteki müsait olan arkadaşlarımızla böyle bir gezi tertipleyip kendimize tanıtmak ve yerinde portföyleri inceleyip kendi database'imizdeki alıcı müşterilerimize aktarmak. Yani birlikten kuvvet doğar felsefesiyle çalıştığımız bir faaliyet. Size de böyle bir online yayın yapmış oldum. Sizler de evle alakalı sorularınız olursa bana cep telefonundan ya da yorumlar kısmı mesajlarından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diliyorum. İyi günler, hoşça kalın. Bay bay.